Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı tarafından düzenlenen ikinci Türkiye Denizcilik Zirvesi, denizcilik sektörünün yoğun katılımıyla gerçekleşti. Türkiye denizcilik tarihinde önemli bir yere sahip olan Tersane İstanbul'da gerçekleşen zirvede, ulaştırma ve lojistik planında yer alan hedefleri yakalamak için atılması gereken adımlar, pandeminin neden olduğu tedarik zinciri sorunları gibi birçok konuda paneller ve oturumlar düzenlendi. Zirvede gerçekleşen ödül töreninde sektörün enleri de sahiplerini buldu. GİSBİR'in de üyeleri arasında yer alan ve dünyanın L N G'li ilk römorkörüyle ilk otonom gemisi gibi önemli projelere imza atan SANMAR Denizcilik, en çevreci gemiyi inşa eden tersane ödülünü kazandı. Ödülü SANMAR Tersaneleri adına Yönetim Kurulu Başkan Vekili Ali Gürün, Tersaneler ve Kıyı Yapıları Genel Müdürü Salih Tan'dan teslim aldı. Ödül töreninin ardından protokol üyeleriyle birlikte hatıra fotoğrafı çekildi.